Evet değerli izleyenler, canlı yayınımız 16. düzenlenen İzmir Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda Çelik Çesa Grup ile devam ediyor ve yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Derviş Murat Çelik ve Koordinatör Sayın Hasan Tahsin Gömük ile beraberliğimiz devam edecek. Derviş Bey, hoş geldiniz canlı yayınımıza efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Artık adet oldu. Rahmetli Mevlüt abiyi anmadan, ruhunu şad etmeden başlamayalım isterseniz.
Allah razı olsun.
Tekrar gani gani rahmet olsun inşallah.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Çelik Çesa Grup olarak çalışmalarınız nasıl gidiyor? Ürün gamlarında neler var? İsterseniz biraz da hem Mevlüt abiyi de anmış olalım. Kaç yılında kurmuş ve şu anda geldiği o günden bugüne geldiği noktayı sizden dinleyelim oğlu olarak.
Evet. Evet, teşekkür ederiz. Her fuarda bir aradayız. Ve biz bundan çok mutluyuz. Sağ olun, var olun. Çelik Çesa Grup 2003 yılında babamız, işte meslek büyüğümüz Mevlüt Çelik tarafından kuruldu. Ve 2015'in Aralık ayına kadar da beraber götürdük. 2015'in Aralık ayında kaybettik. Allah ondan bin kere razı olsun. Kolumuza altın bileziğimizi taktı ve biz de o aldığımız bayrağı mümkün mertebe en iyi şekilde götürmeye çalışıyoruz. Onun bize koyduğu ideal koruyucu veteriner hekimlik adına ürün portföyü ve koruyucu veteriner hekimlik çözümleri üzerineydi hep. Ve
Zaten koruyucu veterinerliği de herhalde ilk Türkiye'de yaygınlaştıran isim desek yanlış olmaz değil mi?
evet, şöyle 1988'de ilk Amerika'ya gittiğinde rahmetli babamız koruyucu hekimlikle ilgili damızlık sütçü hayvanlarda koruyucu hekimlikle ilgili bir uzmanlık alanında bir çalışması var.
Koruyucu
Geldikten sonra da bu yönlü önce işte Pendik Veteriner Araştırma Enstitüsü'nde çalışmalarını sürdürdü. Epidemioloji alanında kendini işte İngiltere'de bir eğitim gördü. Sonrasında bize koyduğu rol, hatta açık söyleyelim, hani 2003'te ben 2000'de Konya'da mezun oldum. 2 sene bir ilaç firmasında, sonra bir yem katkı firmasında çalıştım. Sonra oğlum hadi iş başa düştü, şirketi kuruyoruz dediğinde koruyucu hekimlik adına koruyucu hekimliğe açılan pencereniz diye bir slogan konuştuk. Dedim baba biz koruyucu hekimlikle biz bu işi nasıl götüreceğiz? Yani ilaç yok. Yani nasıl olacak? İlaç sektörü çünkü gidiyor. Oğlum dedi dünya buraya gidiyor. 2003'te biz bunu konuşmaya başladık. Çok kimse de bize inanmadı. Birkaç aylık, bir senelik, iki senelik ömrünüz var dediler. Ama elhamdülillah bugün 18. yılımızı dolduruyoruz. Ağustos'ta 18. yılımız bitiyor.
ve koruyucu hekimlik her geçen gün artan bir trendle o cümle, o kelime ahırların en büyük gündemi haline geldi.
Ya hayvancılık sektöründe de, insan, beşeri sektöründe de son dönemlerde pandemi döneminde bunu çok gördük. Koruyucu hekimliği uygulamaya yönelik sadece Türkiye'de, tüm dünyada bunu uygulamaya çalıştık. Dolayısıyla ne kadar haklı, ne kadar doğru bir vizyon çizdiğini görmüş olduk. Ve bu noktada da ürün portföyümüzü geliştirmeye çalıştık.
Burada öncelikle ithalat ama ithalat ağırlıklı bir şirket olarak devam ettik. Sonrasında da hep babamızın hayaliydi bu. Ülkeye gayri safi oluşturacak, yani ne iş yaparsanız yapın, ülkeye faydalı olan işi yapın demişti bize. Biz de mümkün mertebe Türkiye'de üretimi yapılıp Türkiye'den hem ülkemize hem de Türkiye'de daha yurt dışına ihracatla ilgili çalışmalarımızı bir sürdürüyoruz. Beslenme portföyünde şu anda tabii Hasan Tahsin Bey o işin başında 20'ye yakın bir ürünümüz oluştu. Bunun aşağı yukarı 3 tanesi yurt dışında kendi markamızda üretiliyor. Diğerlerinin hepsi Türkiye'de üretiliyor. Ve sayı her geçen gün artıyor. Yine biyolojik ürünle ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Çeşitliliği artırmakla ilgili, aşı portföyümüzle ilgili. Bu arada yeni bir konseptle çıktık. Her fuarda size yeni bir konsept açıklıyoruz aslında. Bizim bir parakende sektörümüz var. Daha doğrusu hem e-ticarette buçiftlik.com üzerinden çalışmalarımız var. Hem de parakende de AgroAvrasya diye marketler zinciri sistemimiz vardı. Biz buna şunu ekledik bu sene. Agrobas, Agrobüs diyoruz Türkçesinde. Agrobas'la mobil marketlerle müşterinin ayağına gidiyoruz şu anda. Minibüslerimizi büyüttük. Büyüyen minibüsler içerisinde market haline, raflara market haline getirdik. Prototip ürünlerimiz var. Ürünlerin tamamını bulunduramasak da en azından önemli acil ihtiyaç olan ürünlerimiz mevcut. Bunu işletmelere gittiğimizde işletmelere sunuyoruz. Örnek 10 tane ihtiyacı var. 3 tanesini oradan veriyoruz. 7 tanesini kargoyla gönderiyoruz. Ve ayağı, marketi aslında işletmelerin ayağına götürmüş oluyoruz. Bu Türkiye'de şu ana kadar bir ilk mobil market diyoruz. İşte Agrobüs mobil market sistemi. Niyetimiz şu anda 4 araçta sahada. Bundan sonraki dönemde bunun sayısını artırıp mümkün mertebe işletmelere özel çözümlerle beraber parakende işinde de farklılıkları ortaya çıkarmak istiyoruz.
Yani hizmete yerinde devam ediyorsunuz yani.
Evet, yerinde hizmet her zaman önemli. Her zaman diyorduk, daha öncelerde hep söyledim, bu sefer de demeden geçmeyeceğim yine. Dünyanın yerel bankası diyor ya bir bankanın bir tanesi. Her şeyin yerinde çözümü, yerel çözümü önemli. Biz de bu yönde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Peki bu otobüslerde veteriner hekim bulunacak mı yoksa sadece ürün bazlı bir çalışma mı? Hani olur ki iki tane üç tane acil bulundurduğunuz ürün var ama o üründe kullandıracak bir veteriner lazım olacak. Veya o anda bir ya gelin benim hayvanıma da bir bakın.
Evet.
diye bir hizmet bekleyen insanlar bulunabilir. Bu hizmeti daha da geliştirecek misiniz diyeyim.
Evet, aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi şöyle, ben de bir veteriner hekimim. Sahada bu konuda çalışan meslektaşlarımız var. O meslektaşlarımız zaten bizim ilişkide, irtibatlı olduğumuz meslektaşlarımız. Onlarla irtibattayız. O bizim işimiz değil. Biz sadece o işletmelerin, yetiştiricilerin ihtiyacı olan sarf malzemelerle ilgili. Örneğin aşı, sperma veya ilaçla ilgili bir çalışma yapmıyoruz. Aşı, sperma ayrı bir alanımızda. Onu ayrı dağıtım kanalları üzerinden çalışıyoruz. Onların ayrı bir prosedürü var. Ama veteriner meslektaşlarımızın işi, onların işi. Biz onlara her zaman sahada destek olmaya devam edeceğiz. Desteğiz. Ama yerinde parakende ürün temini, ihtiyaçları oldukları ürünlerin anında ellerine ulaşması yönüyle önemli. Şunu da söylemek istiyorum. Diğer alanlarda da teknik danışman yönüyle tabii ki bu hekimlere danışmanlık vermek. Yani bir işletmenin hekimiyle konuşuyoruz veya bir işletmenin zooteknistiyle konuşuyoruz. Beslenmeyle ilgili bir şey varsa oradaki arkadaşımız hemen işte Hasan Bey'e veya yetkili arkadaşımıza dönüyor. Diyor ki böyle bir şey var, bu konuda ne yapabiliriz? En kısa zamanda oraya gidip o danışmanlık şekliyle o arkadaşlara yardımcı olunuyor. Veya sperma ile ilgili, genetikle ilgili ne yapılabilir? İşte genetikle ilgili arkadaşlarımız ayrı bir ekibimiz var.
Paralel çalışıyoruz aslında.
O arkadaşlarımız evet.
Çelik Akademi'yi de yani aktarabiliriz burada.
Evet. Burada aslında evet yani iş oraya geliyor aslında. Bizim aslında bir de bir hayalimiz var. Bunu gündeme çıkarmaya çalışıyoruz. Bunu çalışmalarımızda korona döneminde biraz başlattık. Çelik Akademi'de bir sistematik uygulamaya çalışıyoruz. Çelik Akademi şu demek. Line serisinde ürünlerimiz var. Hijyen, beslenme, aşı, genetik, hatta hayvan ithalatı gibi bu portföyler içerisinde biz işletmelere, müşterilerimize akademik olarak o insanların uzman kişilerine bunu sunarak, o insanların uzmanlarına biz yetmiyorsak yetecek insanları oraya ulaştırarak teknik destek sağlamak istiyoruz. Ve bunun adına Çelik Akademi koyduk ve bu portföyün tamamı Çelik Akademi'nin altında, Çelik Animal Care logosu, çatısı altında buluşuyor. Bu konuda aslında Hasan Tahsin Bey de biraz daha doğrusu ana şeyi onda.
Evet. Ona soracağız tabii.
O konuda da kendinden de bu konuda bilgi alabiliriz.
Ona soracağız. Son olarak size şeyi sormak istiyorum. Sürpriz bir fuarda sizi görme imkanımız oldu. Çok katılacaksınız diye bilmiyorduk ama bilinçli bir proje dahilinde mi katıldınız yoksa katılalım dediniz de mi geldiniz? Çünkü bayağı bir boşluk var. %80 firmalarımız katılmamış.
Evet.
Fuar beklentilerinizi de alarak bu sorunun cevabını bekleyelim sizden.
Şöyle biz hemen hemen her yıl, son 10 senedir herhalde hemen hemen her yıl İzmir Fuarı'na varız.
İzmir Fuarı.
İzmir Fuarı önemli bir fuar.
Tabii bir Covid dönemi atlatıyoruz. Pandemi dönemi var. Katılmayan firmaları da saygıyla karşılıyorum. Hiç şey yok. Ama bu dönemde şunu belirtmek istiyorum. Sektörümüz en az etkilenen sektör oldu. Öyle ya da böyle. Sıkıntılarımız var. Sütle ilgili sıkıntılarımız var. Yemle ilgili sıkıntılarımız var. Ama ne olursa olsun içimiz yandı. Kepenkler kapandı. Tekstille ilgili, restoranlarla, gıda ile ilgili birçok şeyle ilgili kapandı ama bizim sektörümüz çalıştı. Biz kazandığımızı sektörümüze yatırmak üzere varız. Ve bu noktada da fuarlar insanların bir araya gelmesi için bir fırsat.
Değerli misafirlerimiz, fuar süresince koronavirüsten korunabilmek ve bulaş riskini en aza indirmek adına maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat edilmesi soruluyor.
Bakın beraber olduk, bir araya geldik. Onun için de biz bu fuarda katılmak istedik, olmak istedik. Hatta şunu da söyleyeyim, buradan sonra da bir Özbekistan'a fuara gidiyoruz.
Tamam.
Önümüzdeki hafta da Özbekistan'dayız inşallah.
İnşallah. Başarılar diliyoruz Derviş Bey.
Böyle devam ediyoruz. Sağ olun.
Hayırlı fuarlar geçirmenizi diliyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Müsaadenizle Hasan Bey'le de sohbetimize devam edelim.
Estağfurullah. Tabii ki. Tabii ki.
Dear visitors, in order to protect yourself and others against coronavirus, it is mandatory to wear masks, keep your distance and comply with health rules.
Evet Hasan Bey, Derviş Bey ürün kalemlerinde baya baya bir ürün saydı. Bu kadar ürünün dağıtımı, ilgilenilmesi, efendim bu konuda ürünlerin kullanılması konusunda üreticilerin bilinçlenmesi. Yani bu kadar işin altından nasıl kalkıyorsunuz bilmiyorum ama Allah kolaylık versin diyelim. Ürünleri kısaca değerli izleyicilerimize anlatalım. Buyurun.
Tabii ki zaten kolay olanı herkes yapabilir. Önemli olan zoru başarabilmek. Biz öncelikle personel eğitimiyle başladık bu işe ve daha çok teknik personelle çalışmayı tercih ediyoruz. Özellikle bünyemizde veteriner hekim, zooteknist ve tekniker arkadaşlarımız mevcut. Bunlar işe başlamadan daha hemen hemen bir ayları bir işletmede, hatta birkaç işletmede o işin mutfağını görerek başlıyorlar ki sahada da yaşayabilecekleri sorunları da kolay atlatabilsinler. Yani insanlara doğru bilgiyi doğru aktarabilsinler. Ayrıyeten de bizim bünyemizde de eğitimlerimiz var. Biz yola çıkarken şöyle çıktık. Fiyat odaklı değil de değer odaklı ürünler yapma yolunda yol aldık. Yani bugün bir ürünün bir çuval maliyetinde değil de ürünün hayvana getirisindeki maliyeti hesaplayarak yola çıktık. Ve burada da işletmelere özel çözümlerimiz de var. Mesela Türkiye'de ilk defa likit herkes enerji kullanırken biz toz enerjiyi farklılaştırdık biraz. Bugün propilen glikolü herkes toz olarak yapabiliyor ama biz işte propilen glikolü, gliserolü, sorbitolü, yani aklınıza gelebilecek amino asitleri, vitaminleri toz halde mix yaptık ve insan, yani üreticilerimize bunu sunduk. Çok da başarılıyız bu konuda. Yani sonuçlar çok iyi çünkü. Hayvan beslemede en önemli dönemler belli. Hani kuru dönem, işte close-up dönemi ve fresh dönem. Bu dönemleri doğru yönetirseniz hayvanın geleceği de iyi yapılanabiliyor. Yani süt verim döneminde iyi hazırlamış oluyorsunuz. Onun dışında da biz işletmelere girdiğimizde sonuçta yıllardır bu işi de yapıyoruz. Açıkları biliyoruz ve bu açıkları da gerek işletmelere özel gerek de bizim öngördüğümüz şekliyle üretimlerini gerçekleştirdik. Özellikle buzağı portföyünde çok iyiyiz. Derviş Bey'in biraz önce bahsettiği gibi sadece 3 ürünümüz yurt dışından geliyor.
Geri kalan ürünlerin tamamını Türkiye'de üretiyoruz.
Kendi markamızla ama.
Kendi markamızda, evet.
Kendi markanızla.
Fitline markasıyla, özellikle Fitline bizim markamız. Hatta bununla hedefimiz yurt dışına ihracat yapmak. Zaten Özbekistan'a gitme sebebimiz de o zaten. Biz öz sermayemizi sonuçta Türkiye içinde harcayıp bir katma değer sağlayabilir miyiz hep planladığımız için hedefimiz ihracat.
Zaten çok büyük bir aslında misyon da üstlendiniz. Birçok önemli markanın Türkiye distribütörlüğünü yaparken bugün aynı ürünleri üretip Türk üreticisine kazandırıyor ve hatta ihracatını yapıyor olmanız da bir Çelik Çesa Grup açısından, ülkemizin bir firması açısından da önemli bir görev üstlenmiş pozisyondasınız.
Şöyle, bugüne kadar hep birilerini bir yere getirdik ama artık dedik ki kimseyi bir yere getirmeyelim. Biz kendi markamızda kendimiz büyüyelim istedik açıkçası. Ve bu konuda da yol alıyoruz. İnşallah daha da iyi olacağız.
Yolunuz açık olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben bir ekleme yapabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi bu dönemde bir de hayvan ithalatı meselesi var.
Evet.
Şimdi bizim Avrupa'da ekiplerimiz var. Halihazırda devam ediyor. Ve insanlar koronada evinden dışarı çıkamazken biz Türkiye'de hayvan ithalatı ne kadar, evet gönül ister ki ihracat yapalım. Ama insanların ihtiyaçlarını karşılamak üzere çözüm ürettik. Ve insanlara biz burada biz insanlara bu noktada ürettiğimiz çözümlerle hayvan ithalatı ile ilgili ciddi bir hayvan girişi de sağladık.
Böyle daha kameraya dönün.
Ve hatta hayvanda genomik seçimle ilgili genomik test yaparak hayvanın bundan sonraki hayatında oluşturabilecek değerlerin %65 ve üzerindeki değerleriyle beraber seçimini yaptık.
Bunu da sadece biz yapıyoruz zaten.
Şu anda sadece biz yapıyoruz. Dolayısıyla hani bunu da yadsımamak lazım. Bu konuda tabii Avrupa'da işte ortağım Bilal Bey, Türkiye'de Ramazan Bey ciddi manada gayret sarf etti. Biraz Bilal Bey ciddi efor harcadı. Kendisine de buradan aynı zamanda teşekkür ediyoruz. İnşallah yarın da burada olacak. Bekliyoruz. Bunu da belirtmek istedim. Teşekkür ederim.
Evet, bizler de teşekkür ediyoruz ülke hayvancılığına katkılarınızdan dolayı. Başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Programımıza da katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, sağ olun Hasan Bey.
Çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.
Kolay gelsin efendim.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Derviş Murat Çelik ve Hasan Tahsin Gömük Çelik Çesa Grup adına yapmış oldukları çalışmaları, ülkemize kazanımlarını, kazandırdıklarını bizlerle paylaştılar. Değerli üreticilerimize bir telefon, onların bilgilerini, tecrübelerini, ürünlerini sormak, o bilgiyi kendi ahırlarında uygulamak için, bu bilgiyi almak için mutlaka irtibatta olmalarınızı biz sizlerden hasbelkader rica ediyoruz. Çünkü kaybedecek buzağımız yok, kaybedecek hayvanımız ve kaybedecek maalesef zamanımız ve paramız yok.